Öncelikle merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün birlikte Among Us oynuyoruz. Imposter oldum. Şansım bugün sanırım yaver gidecek. Şuradaki vent, ha boşver. Şimdi hemen şuradan elektriğe gidelim. Zaten orada görev numarası yapacaktım. Elektriği çözdüler. Imposter olduk. Shapeshifter olsam daha iyi olacaktı. Ama olsun. Şimdi hemen neredeymiş? Upper Engine'de. Security'nin içinde Blue vardı diyeceğim. Şimdi bizde açık mavi, bu ve ben varım. Evet. Bu arada beni arkadaş eklemek isteyenler de burada ismim var. Ama siz isterseniz kendi isminizi yazın oyundaki. Çünkü ben sizi tanıyamayabilirim. Ve benim biraz arkadaşlarım var. Among Us'ta onları da isterim. Yani şey yaparız. Blue işte ya. Şöyle gözüme birini kestirmek istiyorum buradan. Şu olabilir. Lex olabilir. Aa, herkes Blue'ya var. Za. Hemen komsa vereceğim. Arkadaşlar çok kolay oldu bu. Şimdi sonraki maça gelip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tekrardan sizinleyim. Shapeshifter oldum bu kez. Abi gidemiyorum ki. Abi yanlış vent. 2 dakikada değiştim. Tamam.
Tamamdır. Bunlar Türk bu arada. Nerede diyor diyelim. Ha, şeyler de varmış. Komünike. Komsa ne aralım? Ha, şey doğru. Şu değil. Yok, bu var sanırım komsa. Şey görmedim. Ben de elektrikaldeyim. Yazamıyorum. Pink diyorlar. Ne diyor? Sıkılıyor o zaman. Geç ya. Çok rahat bu arada kazanacağız. Ben onu biliyorum da. Muzlu süt engine olduğunu söyledi. Keser miyiz? Tabii ki de. Tamam. İki tane engineer'ımız şu an cepte, kendilerine leveller. Benim hedefim muzlu süt. Kestikten sonra bir güzel içeceğim falan. Şimdi hemen muzlu süt nerede? Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum. Oh. Ben başka bir şey düşünmüştüm. Büyücük olan. Ben de engineer'ım. Kim oğlum? Oğlum. Değilim. Bölücük iki olan mı? Ha. Okey. Şimdi ne yazık ki kendi arkadaşımı asmam gerekiyor. Ay, bana veren yok. Şüphesiziz sanırım biz. O gelişti mi diğerini kessek aslında. Yapacak bir şey yok.
Of. Oha. <laughs> Minik. Yeah. Vay be, çok iyiydi. Problemi de keseceğim ben. <clears throat> Bu cesetleri sen buldun. Şimdi keseceğiz şeyi. <clears throat> Furkan'ı mı kessek ya? Şimdi iki tane engineer hala hayatta. Furkan var. Ben şey yaparım. Konuşamadım. Furkan'ın kılığına girelim. Ama önce benim yalnız bir yer bulmam lazım. Şimdi iki imposter'da 6 kişi mi kaldı yani? 2 kilo oyun bitiyor sanırım. 2 ya da 3. Emin değilim. Gel komsa abi. At shift. Yoksa kendimi ele vermiş olacağım. Oh my. Nerede? Kaç kişi kaldı? Tek kilo oyun bitiyor. O zaman mavi. Tamam. Ben navigasyondaydım. Kazandık. <laughs> Yeah boy. İşte bu kadar kolay.
Şimdi bir önceki videoyu unutun ve bu videoyu izleyin. Bu video nasıl imposter oynanır. Evet arkadaşlar, o zaman bu videodan bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.